Kanka bu adam ne böyle ya? Anasını avradını, bu adam ne ya? Adam ban yemiyor baba, adam ne yapsa şey yapsın ban yemiyor. Niye şey yapsın ki? Ah.
Down A.
Tayı şu ekstraya, şu yaptığım ekstraya. Round gitti ama gene. Neyse. En azından az öncekiler gibi değiller ya.
One enemy remaining. Last player standing.
NT guys. Bizde amına koyayım bir tane round veriyorsun. Senin ananı yiyeyim şöyle böyle nasıl vuramadın orospu çocuğu ha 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 yapıyorlar amına koyayım. Yabancı server'a giriyorsun. Adamı bıçaklarken ölüyorsun lan. Bıçaklarken. Adama bıçak atmaya çalışırken ölüyorsun. Tamam mı? Adam şey diyor, NT bro. Hani olur. Hani bir dahakine. Hani NT diyor, bir dahakine yaparsın diyor. İyi denemeydi diyor. Sen burayı da ya. Sen burayı da Neon şey yapıyor herhalde. Line up bekletiyor. Viper gibi. Oradan line up atacaksın Spike. Neon, can you wake up?
They're gonna be fast.
Ah, okay.
Last player standing. One enemy remaining.
NT bro. NT, big NT. Oğlum adam oynadı lan, ona da atıyor daha. Kafasındaydı cross.
Valorant VP ve onlarca oyun inovapin.com'da. inovapin.com.
I need your smoke bro. Teşekkür ediyorum kardeşim. Desteğin için çok sağ ol. Haydi, teşekkürler Faydi sana da.
I'm gonna love you. I'm gonna hurt you.
You want to play? Let's play.
When I'm saying goodbye. Aç geri. Gel.
Take flight.
Ah.
One enemy remaining.
Nice boys. Neon, do you have mouse, bro? I can buy for you.
No, my friend. No, I go take a new mouse.
Okay, if you want, I can buy for you.
Revealing area.
How? With cargo? I can send to you. Like a gift. Sen miydin beni böyle yakan? Can we go B please? Maybe again?
Bomb buddy out. Oh, my ult ready.
One enemy remaining.
Kanka bu adam ne böyle ya? Anasını avradını bu adam ne ya? Amerika'ya gidip yaşarım yani bu İngilizcemle, öyle söyleyeyim. Ama onun hangi seviye olduğunu bilmiyorum. A mı B mi? Oo, Viper? What? They have ult. Sage was revived.
You will not kill my ally.
Last player standing. Clutch.
Never give up.
Geldim canlarım, bir saniye. Kaçamaz. Çok güzel nade attım. Ah, nade oraya çarpmasaydı be.
There are three here, there are three, there are three.
Oh my god. Guys, a little bit help. Please. Son takipçilerden dağıtacağım. Haberiniz olsun.
One enemy remaining.
Çaktırma, çantayı istedik ama affetmeyiz.
Not bad, guys.
Dağıtırsın, dağıtırsın.
Ben Hov Çete özel. Nasıl çekelim acaba ya? Nasıl bir şey yapalım?
Enemy remaining.
Tayı ne yapıyorum ben ya Nevzat? Görmedin değil mi sen?
Üçüncü maçım daha. Bir sürü maç akar da. Yok daha görmedim de. Daha üçüncü maçım. Güzel doğru.
Never go again. I know what you.
Bir şey değil daha.
5 tane 2200 VP. Birazdan açıklayacağım abi.
5 tane 2200 VP. Kardeşim nasıl katılacağım ben bu çekilişe?
Ben vuramıyorum kanka. Nasıl bu katılacaksın? <laughs>
Ha bakalım. Oğlum 2200 değil lan, bir vandal parası kardeşim.
Oo, 5 değil, hadi senin chatine 10 olsun diyor Ertuğrul abi.
Aha. Şansım daha çok olur. Hadi bakalım.
Innovapin'e üye oluyorum şimdi, oradan alacağım. Vay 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 vay. Vay anasını vay.
Oğlum bana çıkarsa hiç affetmem ha. Hani çete mete vermem ha. Kabul etmem.
<laughs>
Direkt alırım.
Takiple bir dolandırayım sizi.
Kardeşim.
Ondan sonra çekiliş yaparım. <laughs> Hani bir taşla 2-3 kuş kardeşim.
Lan.
Arkadaşlar kazanan kişi takip etmiyorsa verilmeyecek ödül.
Ey bak telefonda ekran bile açık şu an. Takip ediliyor gözüküyor. Bak hani yanlışlıkla çıkarsam diye hazırda tutuyorum telefonu şu an. Oğlum 5242 oldu. Oğlum çok takip ediyorlar dayı ya.
Ya.
Şansımız azalıyor ya.
<laughs> Şansımız hasar yedi. Bakıyorum abi kimler takip etmiş.
Alo.
Bakıyorum abi. Bakıyorum abi.
Abi
Efendim.
bir tane bot var. Chatinden şu an değil. Daha yapmadık ya sonra.
Arkadaşlar bekle. HOWL Espor'u Twitter'dan takip edin. Bak kazanana yemin ederim vermem. Takip etmiyorsa vermem.
Biz zaten kontrol edeceğiz.
Tamam hani deneme. Hani çekiliş. Yaz abi.
Oğlum bir arkala.
Spike down, attacker spawn.
Ne yapıyor lan oğlum, bir arka lan.
Abi bence o hall 2L ile falan yap.
Last player standing.
Hall yazınca bir tane pozisyon seç.
Ha hol var zaten değil mi?
Aynen. Yani 2200 VP de olabilir.
Dur. Çekiliş.
2200 VP. Tamam o da olur.
Dur.
Tamam.
Dayı Hazar Bey yazmıyor muyuz? Herkes Hov yazıyor. Ben yanlış mı yapıyorum bir şeyler?
Ünlem Hazar Bey yazıyoruz abi.
<laughs> Dümdüz Hazar Bey değil mi?
Aynen Ünlem Hazar. <laughs> Ünlem Hazar Bey.
Ben arda arda yazıyorum kardeşim, bekle.
Abi spamlayınca siliyor. Kalmıyor. Haberin olsun.
Silmez ya, beni tanır ya Mami'nin botu.
Silmez silmez. Aynen.
Work
Hazar Bey arkadaşlar.
Dur şunu bir CTRL-C yapayım ya.
Ünlem Hazar Bey.
Herkes hol yazıyor.
Çete özel 10 tane 2200 VP.
Oğlum nasıl yazıyorsunuz lan var ya.
Ah, ah, ah.
Lan bir sakin olun lan.
Bak.
Bak bak bak.
<laughs> Ben de yapacağım.
Spike planted.
Oğlum bak sakın beni banlamayın ha.
Abi.
Gözükmüyor ki bizim yazdıklarımız.
Mami nerede? Yapıyor mu lan şu an Mami? Bir şey yapıyor, bir şey oluyor mu şu an?
Yok yok. <laughs> Yok yok şu an olmuyor o
Sage mid.
Last player standing.
oyunda şu an.
Hazar Bey kim dayı, biz yazdık ama.
Abi chat'e baksana. Abi bizim sorun yok.
Ay maç gidiyor ya.
Dayı gitsin boş ver.
<laughs> Arkadaşlar kaç kişi katıldı çete özel?
Abi
Ünlem Hazar Bey yazıp katılabilirsiniz bak, dağıtacağım birazdan. Alo.
<laughs> Nevzat Turla yazmış biri. <laughs>
Arkadaşlar.
Abi bence Nevzat abi bir tanesini hak etti
Durmam.
Oğlum users olmayacak mı Alex?
ya.
Sen de mi bilmiyorsun?
yap abi users yap tamam yap.
Ha bak.
Tam böyleymiş.
Chat 52'de kaldı oğlum. Daha fazla kişi katılmıştır lan.
<laughs> Abi acaba <laughs> bir F5 mi atsak abi acaba?
52 tamamdır ya. O sınır odur zaten.
Site çökmüş olabilir. Hani.
Ha 404 oldu. <laughs>
<laughs>
300'ü benim dayı.
<laughs>
Abi bu kadar yeter herhalde ya.
Oğlum adam buradaymış lan.
Ama abi deminden beri böyle nasıl oynuyorsun sen ya?
Oğlum adam ace atmış. Oyundan bayağı düştüm ya.
<laughs> Abi sen şunu tam ekran yapsana artık.
<laughs>
İstek atmış da Ece'den oğlum adam.
Nevzat abi bir baksana.
Durun bir.
Nevzat sal bize diyorlar.
Oğlum bak sabahtan beri maçta yokum. Adamlar bana bir şey demiyor. Şunu TR'de yapsam var ya beni sikerlerdi amına koyayım.
Oğlum.
Dayı chat'e bakmıyor musun sen?
Abicim ne yapıyorsun Nevzat?
Spike planted.
Chat'e baksana.
Dayı şu an sistem o kadar şey ki yani
Okay.
sistemi kurdum ya şu an bot gibi düşün şu an.
Abi 50.
Enter bozuldu lan.
Sohbete bağlanıyor diyor dayı.
Remaining.
İnşallah ban yememişimdir ha. Ha.
Lan kim sana bana atacak oğlum?
Arada böyle
Kendi yayınında nasıl bana yiyeceksin sen onu söyle bana.
Kardeşim, kardeşim. Ya.
Gelecek gelmeyecek. <laughs> Yazıyor. Arkadaşlar. 10 tane 2200 VP. Tek yapmanız gereken Howl'u takip etmek ve ünlem Azar Bey yazmak. Bu kadar. Şartları yerine getirmeyene verilmeyecek, haberiniz olsun. Ünlem Azar Bey yazıyorsun. Twitter'dan Howl Esports'u takip ediyorsun. Bu kadar.
Oğlum yemin ederim parmaklarım birbirine girdi lan, şu Arok'taki kaleci gibi oldum. <laughs>
Abi herkes Nevzat yazıyor.
Abi o bir anda yüklenir ya o yine. Bug'a girmiş sol taraf.
Bak durma ya.
Evet. 2200 VP 10 tane chat'tekilere özel. Yani katılım az olacak haliyle. Şansınız daha yüksek. Sadece chat'e özel. Howl Espor Azar Bey sağ olsun. 10 tane 2200 VP hediye ediyor size. Yapmanız gereken Howl Esports'u Twitter'dan takip etmek. Chat'e ünlem Azar Bey yazmak. Bu kadar. Eğer kaç? 30'da 30 geçe 8 dakika sonra açıklıyorum. Haberiniz olsun.
8 dakika mı?
Buçukta.
Mola verim o zaman.
<laughs> Buçukta açıklıyorum abi. Haydi.
Abi o kadar emeğe çıksın
Bu arada abonelerin şansını 2'ye yükselttim.
Of. Dayı sen 3'e 3 det yani hani ne olur normal.
Abi şu halde bile vurma.
Spike down. Attacker spawn.
One tube, one tube.
Oğlum V gidiyor lan.
Player standing.
Ay körünün senin var ya çocuk, o kadar uzaktan da körü işlemesin ya.
Abi,
Azar Bey 100 kişiye abonelik hediye etmiş bir de üstüne. <laughs> Teşekkür ederim abi ya.
Hadi bakalım.
Çok sağ ol. Bak 100 kişiye abonelik hediye ettin. Nevzat'ın şansı azaldı. <laughs> Nice bro, well played. Thanks for game guys.
Yasaksın artık bana.
Lan oğlum oyuna bakmadım halde 30 vurmuşum Nevzat'tan.